Bayburt'ta dolu yağışı etkili oldu. Bayburt'ta sabah saatlerindeki bulutlu havanın ardından başlayan dolu yağışı gerçekleşti. Yağışa hazırlıksız yakalanan vatandaşlar zor anlar yaşadı. Kimileri ise saçak altlarına sığındı. Kentte öğleden sonra aniden başlayan dolu birkaç dakika sürdü. Bir süre sonra etkisini kaybeden dolu yerini yağmura bıraktı. Kentin kırsal kesimlerindeki bazı ekili alanların doludan olumsuz etkilendiği belirtildi.